Koğuşta bir gece vakti, mevsimlerden kış şimdi. Hava ayaz ve sessiz, tutsak yüreğim gibi. Koğuşta bir gece vakti, yalnızlık hakim şimdi. Gök karanlık ve uzak, bir avuç umudum gibi. Koğuşta bir gece vakti, düşünceler dolanır şimdi. Avlu beton ve duvar, hicretin yolları gibi. Koğuşta bir gece vakti, gözlerimden hasret akar. İslam kokan o sokaklar, bir vardı bir yoktu gibi. Koğuşta bir gece vakti, vicdan rahat mı şimdi? Saat uykuyu geçmedi mi? Geçip giden hilafet gibi. Koğuşta bir gece vakti, yorgun mu düştü imanlar? Tevekkül esir mi şimdi? Bacılar kardeşler gibi. Koğuşta bir gece vakti, bitti mi Halitler artık? Nereye gitti Fatmalar? Yiten özgürlük gibi. Koğuşta böyle geceler, koğuşta uzun geceler, koğuşta çok zor geceler, koğuşta bitmez geceler.